Arkadaşlar, OtO YaPıCı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber araba pedal takımı temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz sprey boya. Boyayacağız ondan sonra çıkarıp. Asperox arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ucuna diş fırçası bağladık. Pedal takımın daha iyi şey yapsın diye. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamaya geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi pedallar. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle kenarlarda şeyleri var. Şu şekil çıkarıyoruz. Aynı şekil burayı da şu şekil görüyorsunuz, çıktı arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi uygulamaya geçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekil. Şu şekil arkadaşlar. Sıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu şekil yaparak iyice kirlerini çıkarıyorum. Hepsini yapıp geliyorum arkadaşlar. Boyama işlemine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi bitti. Kirlere bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu kire bakın. Olduğundan daha güzel. kırk elli lira vereceğinize pedal takımına böyle şeyler yapın. Şimdi arkadaşlar boyamaya geçelim. Görüyorsunuz. Bitti boyama işlemimiz. Görüyorsunuz. Detaylı göstereyim. Şu an tam kurumadı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi takımına geçiyoruz. Takma işlemini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Görüyorsunuz. Ben takımını gerçekleştirdim. Gerçekten elli kırk lira vereceğinize çok güzel sonuç arkadaşlar. Arabayı çok güzel gösteriyor. Evet arkadaşlar, videomuz orada bitmiştir. Kanalıma abone olup destek olabilirsiniz arkadaşlar.